Sizce bu çocuk ne yapıyor? Yarın
Demiştik. İşte o gün bugündür.
sizlerle hikayemiz. Değerli dostlar, bir çocuk kargalara taş atarken öğretmeninin çok sevdiği, çok değer verdiği öğretmeninin arkasında olduğunu bilmiyordu. Ve sevgili çocuklar, karga yavrusu taştan kurtulmuştu ama o çocuk, o çocuk öğretmeninin sözlerinden kurtulamadı. Oğlum ne yapıyorsun? Kargaya taş atılır mı? O da bir can dedi öğretmeni. Öğretmenim çok özür dilerim dedi. Öğretmenim bilmiyordum. Üzgünüm. İlkokul birinci sınıf bu çocuk. Oğlum eğer bir canı öldürürsen bir cani olursun. Eğer bir cana sesinle, sözünle, fikrinle doğruyu gösterir ve onu doğruya ortak edersen insani bir can olursun dedi öğretmeni. Ve bu çocuk bunu asla unutmayacağını bütün benliğiyle hissetti. Evet, bir cani ya da insani. Bunlar ne anlama geliyor diye düşünüyordu ki ve düşünecekti ve yıllar yılı bunu benliğinde saklayacaktı. Ne yapmam lazım? Öğretmenim bana çok kızdı dedi. Öğretmenim, öğretmenimin bana duyduğu güveni nasıl geri kazanabilirim? Ve yaşça kendisinden büyük bir ablası vardı. Dedi böyle böyle kargaları taş atarken abla öğretmenim beni gördü ve bana bunları söyledi. Ne yapmam lazım? Git öğretmeninden özür dile dedi ablası. Ve o da öğretmeninin kapısını çalıp okullar o gün bitti. O gün evlere saatleriydi. Okul bittiği için evine götürmesi lazım. Öğretmenim çok özür dilerim dedi kapıyı çalarak. Benden değil, git bahçedeki kargadan özür dile. O cana saygı göster. Ona merhametini göster dedi. İş saatim yaklaşıyor. Hepinize işinizde, gücünüzde mutluluk ve huzur diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Böyle insani insanların hayatınızda olması dileğiyle ve bu hikayemizi yayan kardeşlerime de saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Ortak olanlara canı gönülden insani bir selam yolluyorum. Bircani insan. Saygılarımı.